Hava harekatından sonra şimdi de kara harekatını konuşuyoruz Gülru Hocam. Üst düzey resmi açıklamalara baktığımızda artık operasyon için eli kulağında diyebiliriz sanıyorum. Sınıra yapılan sevkiyatlar da bunu gösteriyor. İlk sorum şu olsun, ardından dünyadaki yansımalarına bakalım. Ne zaman başlayabilir bu operasyon? Elbette bunlar tahminler, resmi makamların ne yapacağını kestirmek zor. Ne zaman başlayabilir? Kapsamı ne olur? Dar ve kısıtlı bir operasyondan mı bahsediyoruz? Yoksa Suriye sınırını kapsayacak daha geniş bir kara harekatı mı olur?
Şimdi tabii Nurdan Hanım, ben askeri uzman değilim ama yapılan açıklamaları yorumlayacak olursak malumunuz Cumhurbaşkanımız aylardır esasında bu operasyona işaret ediyor.
Hı hı.
Ve işte Tahran zirvesinde olsun, sonra işte Putin'le Soçi'de görüştü. Farklı yine uluslararası toplantılar marjında bölgedeki aktörlerle bir araya geldi ve bu kara harekatının esasında Türkiye tarafından yapılacağını bir şekilde Suriye satında etkili olan taraflara anlattı. Fakat bugüne kadar bir yeşil ışık, yani ne ABD'den ne Rusya'dan ne İran'dan yakılmamıştı. Esasında belki bu sahadaki aktörlerin tek mutabık olduğu konu da Türkiye'nin sınır ötesi harekat yapmaması yönündeydi.
Hı hı.
Yani her üç ülke de Türkiye'nin tabii haklı güvenlik kaygılarını anlamakla beraber böyle bir operasyonun Suriye'yi daha da istikrarsızlaştıracağını ve işte o SDG adı altında PYD, YPG terör örgütünün işte DAEŞ'e mücadelesini sekteye uğratacağı yönündeydi. Fakat bu İstiklal'deki hain saldırı, sonra Karkamış'a düzenlenen saldırı sonrasında artık bu bir zorunluluk haline geldi. Türkiye BM şartının 51. maddesi çerçevesinde meşru müdafaa hakkını kullanarak bir kere Pençe Kılıç'ı başlattı.
Hı hı.
Bana soracak olursanız Nurdan Hanım, bu biraz da zemini yoklamaya yönelikti bu hava harekatı. Yani o sahadaki aktörlerin vereceği tepki, buraya Esad rejimi de dahil tabii, ne yönde olacak şeklindeydi.
Hı hı. Hı hı.
Yani kara harekatı bir süredir zaten hazırlanıyordu. Ara ara hatırlayalım, haberler yapılıyordu. İşte bölgeye tanklar sevk ediliyor vesaire diye.
Evet. Hı hı.
Yani ben yakın zamanda artık bunun olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanımız 3 bölgeye işaret etti.
Hı hı.
Birisi Tel Rıfat dedi, Münbiç dedi, Ayn el Arap dedi. Şimdi daha evvelden 2019'da Mike Pence, hatırlayalım, ABD'den apar topar <laughs> Türkiye'ye geldiğinde ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kabul edildiğinde bu Kobani Ayn el Arap meselesi ABD için malum sebeplerden ötürü hassasiyet arz ediyordu.
Evet. Hı hı.
Yapılan operasyonlarda aynaları bu tenzih edilerek yapılmıştı.
Hı hı.
Şimdi artık çünkü buranın çıbanbaşının burası olduğu artık belli.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı bence ona işaret ediyor olması bu bir kere her halükarda 3 yerde operasyonun yapılacağını ve duruma göre, ihtiyaca göre de gerekli görüldüğü takdirde de genişletilebileceğini gösteriyor.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi sizin de işaret ettiğiniz üzere ne zaman başlar bilmiyorum. Şimdi Pençe Kılıç gayet başarılı bir şekilde gidiyor. Onun neticesine göre terör örgütünün şimdi zaten anladığım kadarıyla onlar da işte mevzilenmişler, inlerine çekilmişler.
Hı hı.
Çünkü korkuyorlar ve TSK'nın kararlılığını görüyorlar. Maalesef yani onlar açısından maalesef ABD ve Rusya'nın da yanlarında istedikleri ölçüde durmadığının da farkındalar. Tabiatıyla zaten böyle olacaktı.
Hı hı.
Yapılan açıklamalar çünkü onların yani ne bize esasında tatmin etti ne onları tatmin etti.
Hı hı.
Dolayısıyla yakın dönemde ben bir askeri yani kara harekatının başlayacağını ve bölgenin de artık bunlardan, bu unsurlardan, terör örgütünden temizleneceğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki.
Yani o eşik aşılmıştır Nurdan Hanım.
Peki, şimdi bugüne kadar bazı ülkeler, daha doğrusu parçalanmış Suriye içerisinde olan küresel aktörler bu operasyonun olmasına pek yeşil ışık yakmamışlardı. Siz de ifade ettiniz bunu. Bir nevi hava harekatıyla Türkiye'nin zemin yokladığını da söylediniz. Doğru, Mayıs ayından bu yana Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye'nin kuzeyini işaret ederek bir harekat düzenleneceğini açıklıyor. Ama geldiğimiz ay Kasım ayı, aylar geçti, ne zaman yapılacak, neden yapılamıyor, acaba Amerika Rusya'nın tepkisinden dolayı mı böyle gibi kafalarımızda bir sürü soru işaretleri vardı. Fakat şimdi bu hava harekatının başlamasının ardından hem Amerika Birleşik Devletleri hem Rusya'nın açıklamalarına baktığımızda çok da öyle tepki veren açıklamalar görmedik hocam, değil mi? Daha çok Türkiye'nin yasal hakkıdır, meşru hakkıdır ama IŞİD'le mücadeleyi işte zora atmayın gibi daha alt perdeden düşük tonlu açıklamalara şahitlik olduk. Tek tek gidelim istiyorum hocam. Önce Amerika ile başlayalım. Bölgedeki küresel aktörlerin bu operasyona verebilecekleri tepkiler, neden bugün bu operasyona bu ülkelerin düşük tonda tepkiler verdiğine şahitlik ediyoruz? Yani Suriye'de ne değişti de bugün Amerika Birleşik Devletleri daha düşük tonda açıklamalarla bu operasyona karşılık veriyor?
Nurdan Hanım, şimdi Suriye'de baktığımız vakit pek bir şey değişmedi ama dünyada bazı şeyler değişti. Şimdi bu Ukrayna krizi malumunuz Türkiye'nin bölgedeki rolünü, diplomasideki rolünü çok net bir şekilde bir kez daha ortaya çıkardı. Türkiye ön plana çıktı. Daha evvelden sizinle defaatle konuştuk Türkiye'nin diplomatik başarılarını bu krizin başından bu yana.
Hı hı.
Şimdi Rusya ile ilişkiler çok daha girift hale geldi. Birincisi bu.
Rusya dolayısıyla yaptığı açıklama, mesela Kremlin'in yaptığı açıklamaya bakıyoruz. Görece ılımlı bir açıklama.
Hı hı.
Sizin de işaret ettiğiniz üzere Türkiye'nin meşru müdafaa hakkı olduğunu vurgulayan bir açıklama. Tabii aynen sizin dediğiniz gibi amalar, fakatlar oluyor her açıklamada ama Lavrentiev daha sonra bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Putin'in Suriye özel temsilcisidir. Onunkisi biraz daha sertti. Fakat 2019'u birazdan anlatacağım. 2019'a kıyasla bu yapılan açıklamalar dediğiniz gibi daha yumuşaktı.
Hı hı.
ABD cephesine bakalım. ABD'de ne değişti? Bakın şu anda Türkiye, Macaristan da hala onaylamadı ama Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın katılım protokollerini henüz onaylamadı.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin üzerine ben Amerika'nın çok gitmek istemediğini görüyorum. Bir de şu da var, yani bakın hani dediniz ya Mayıs'tan bu yana açıklama, operasyon niye yapılmadı, yapılacaktı, niye olmuyor?
Hı hı.
Çünkü Türkiye ısrarla sahadaki güçlerle işbirliği halinde 2019'da hatırlayalım hem Amerika ile hem Rusya ile iki ayrı mutabakat yapıldı.
Evet.
Şimdi bizim beklentimiz o mutabakatlara karşı tarafın uymasıydı ve bu olmadı. Türkiye ısrarla diplomasi yoluyla bazı şeylerin çözmeye gayret gösterdi.
Hı hı.
Şimdi Amerika'nın açıklamalarına geldiğimiz vakit, şimdi Beyaz Saray'dan yapılan açıklama daha ılımlıydı. Yine Türkiye'nin meşru müdafaa hakkını, meşru güvenlik kaygılarını vurgulayan açıklama.
Hı hı.
Pentagon ve Dışişleri'nden gelen açıklamalar ise daha ziyade sizin de dediğiniz gibi işte aman DAEŞ'le mücadelemize bir şey getirmesin, engel teşkil etmesin, orada sivil kayıplar olmasın.
Evet.
Ama baktığımız vakit şimdi 2019'da bu iki taraflı hem Rusya ile hem ABD ile anlaşma yapıldıktan sonra ABD hemen ertesinde bakın Türkiye'de üst düzeyli yetkililere yaptırım kararı uyguladı.
Hı hı.
Kanada'nın da aralarında bulunduğu 10 ülke, ağırlıklı Avrupa ülkeler Türkiye'ye silah ambargosu uyguladı. Şimdi böyle bir durumun ben olacağını ama tabii bu kara harekatı olduğunda olmuştu. Vaka kara harekatı biliyorsunuz 10 gün kadar sürdü yanılmıyorsam.
Evet. Hı hı.
Kara harekatı henüz başlamadı.
Barış Pınarı. Hı hı.
Yani kara harekatı başladığında tepkiler sertleşir mi? Onu da göreceğiz.
Hı hı.
Fakat dönem değişti. Yani bence benim nacizane düşüncem ne ABD ne Rusya daha önceki dönemlerde olduğu gibi Türkiye'yi bu kadar karşısına almak istemiyor. Bir önemli husus daha Nurdan Hanım, bakın şimdi o sözde liderlerinden PYD, YPG'nin Bu Mazlum Abdi kod adlı terörist şimdi çıkıp resmen meydan okurcasına ABD'ye ve Rusya'ya yönelik açıklamalarda bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bence bu güçler de otursun bir düşürsün PYD, YPG'yi ne hale getirdiklerini. Yani bu kişi, bu zat çıkıp Amerika'ya yönelik olarak böyle ultimatom niteliğinde biz işte bırakıyoruz DAEŞ'le mücadeleyi çünkü işte Türk ordusuna karşı mukavemet göstermeye çalışıyoruz. Bundan yani şimdi bu açıklamalar da bence artık Amerika'nın uygulamaya çalıştığı ve son derece başarısız olduğu, çünkü IŞİD'le mücadele konusunda da bir arpa boyu ilerleme kaydedilemedi.
Hı hı. Hı hı.
Bakın Türkiye hatırlayalım, Fırat Kalkanı 2016'da Fırat Kalkanı operasyonu çerçevesinde 2647 DAEŞ teröristi etkisiz hale getirdi. Yani şimdi Türkiye'ye mi güveneceksin sen terörle mücadele konusunda tırnak içinde müttefikin ve stratejik ortağın, yoksa bir avuç teröriste mi güveneceksin?
Hı hı. Evet.
Yani bunların hepsi tabii konjonktürün değiştiğini gösteriyor ve burada Amerika'nın ve Rusya'nın daha ihtiyatlı davrandığını görüyoruz.
Hı hı. Gülru Hocam, terör örgütünün içindeki o yaşanan durumdan bahsettiniz. Şöyle bir şey de söyleniyor perde arkasında. Tabiri caizse YPG içerisinde Amerika bizi sattı şeklinde ifadelerin gündeme geldiği, bu nedenle ortalığın daha da karışacağı yönünde iddialar da konuşuluyor perde arkasında. Bu tutum, Amerika'nın Türkiye'nin bu operasyonu karşısındaki daha ılımlı tutumu, gelecek dönemde Amerika Birleşik Devletleri ile terör örgütü YPG ilişkisini nasıl etkiler? Buna dair öngörünüz nedir?
Sürdürülebilir bir şey değil bakın Nurdan Hanım bu. Yani ABD niye YPG, PYD'ye yöneldi? 2014'te Başkan Obama ile Cumhurbaşkanımız arasında bir Aynel Arap özelinde bir anlaşmazlık oldu. Ondan sonra onlar bu terör örgütüne yöneldiler ve bir kendileri kurdukları, yani bir terör örgütünü başka bir terör örgütüne kırdırmaya çalıştılar.
Hı hı.
Sonra Trump yönetime geldiğinde dedi ki, onun seçim sırasında söylediği, verdiği vaatlerden biri de Amerikan askerlerinin malumunuz belirli bölgelerden, işte Afganistan, Suriye, Irak'tan çekilmesiydi.
Hı hı. Hı hı.
Orada onun tırnak içerisinde pek diplomatik değil ama taşeronluğunu yapacak bazı unsurlara ihtiyacı vardı ve PYD, YPG'yi, SDG'yi oluşturdu ve kullandı.
Evet.
Yani şimdi bakın, o sahada demin aktörlerden bahsettik Nurdan Hanım, değil mi?
Hı hı.
Amerika bugün var, yarın olmayacak. Rusya bugün var, üsleri var vesaire ama yarın olmayacak. İran keza öyle. Evet, bölge ülkesi ama Suriye'de değil. Türkiye ile Suriye arasında 911 kilometre sınır var.
Yani orada Amerika bir noktada çekilecek.
Hı hı.
Ne olacak oradaki o terör unsurları, öyle değil mi? Yani Amerika'nın burada ne kadar esasında stratejik düşünceden yoksun olduğunu, bu terör örgütlerinin de esasında ne kadar belirli ölçüde onların da Amerika'ya güvenerek, çok benzer bir süreç hatırlayalım, İran kuzeyinde de olmuştu.
Hı hı.
Orada da Amerika terör örgütünü orada tırnak içerisinde yarı yolda bıraktı.
Evet, evet.
Ama bu terör örgütleri Rusya'ya da kendilerini kullandırıyorlar, Amerika'ya da kendilerini kullanıyorlar ama o iki aktör de bir noktada orada olmayacak. Yine Türkiye olacak, yine Suriye olacak. Yani bunlar çok yanlış bir yolda ilerliyorlar. Bence bunun daha da net bir farkına vardılar. Amerika da bunun farkında. Bundan sonra bir değişiklik olacaktır, olmalıdır.
Hı hı.
Sürdürülebilir değil her halükarda.
Hı hı. İkisinin de farklı meşguliyetleri var. Rusya Ukrayna'da hem vakit kaybediyor hem maliyet. Yine Amerika Birleşik Devletleri içeride ciddi krizlerle boğuşuyor. Artık odak noktasını biraz Asya Pasifik bölgesine çevirmiş vaziyette. Doğru dediğiniz gibi Suriye için çok değişken bir dönem olabilir. İran'ın pozisyonundan da bahsetmenizi rica ediyorum Gülru Hocam. Cümle içerisinde geçirdiniz ama şimdi İran son 3 aydır çok ciddi protestolarla baş etmeye çalışan bir ülke. Bu durum İran'ın Suriye politikasına ya da Suriye sahasına nasıl yansıyor?
Nurdan Hanım, şimdi 24 Şubat'ta Rusya Ukrayna'ya yönelik bu operasyonu başlattıktan sonra belirli ölçüde, gerçi biz bugüne kadar hiçbir zaman net olarak Rusya'nın Suriye'de ne kadar asker bulunduğunu öğrenmedik, bilmedik ama askerlerinin bir kısmını Ukrayna'ya yönlendirdiğini biliyoruz ve o boşluktan da İran'ın istifade ettiğini biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İran'ın mevcudiyeti son dönemde bu Ukrayna kriziyle beraber sahada arttı. Zaten uzun bir süredir, yani 70'li yılların, yani Molla rejiminden bu yana esasında Suriye ile İran arasında özel bir ilişki vardır.
Hı hı.
Rusya'nın görece olarak sizin de az evvel belirttiğiniz üzere dikkatlerini Ukrayna'ya çevirmesiyle beraber Suriye'deki rolü ve varlığı arttı. Ama tabii son 3 aydır çok ciddi ülkede, yani biliyorsunuz devrimden sonra 4-5 büyük ülke çapında gösteri olmuştur.
Evet. Hı hı.
Ama bunlar konu bazlı ve belirli gruplar tarafından yapılan gösterilerdi. Şimdi İran ciddi anlamda çalkalanıyor.
Evet.
Çünkü her kesimden, her yaşta, daha evvelden sadece kadın ve gençlerdi. Şimdi yaşlılar da bu gösterilere katılıyor. İşte sendikalar da iş bırakma eylemini başlattılar. Bu İran'ın tabii dikkatini çok ciddi dağıtmış vaziyette.
Hı hı.
İran şu anda içeride işte bu gösterilerle uğraşırken tabii Suriye sathında Ne derece önümüzdeki dönemde varlık gösterebilir o meçhul. Ama tabii o Şii Hilali meselesi var biliyorsunuz.
Evet.
Suriye o açıdan çok önemli.
Hı hı. Önemli.
Çünkü Suriye üzerinden Lübnan, Hizbullah, oradan İsrail. Yani o oradaki varlığını da tabii İran kaybetmek istemeyecektir ama İran şu anda daha ziyade iç meseleleriyle uğraşmaktadır. Bu dönem, şimdi bütün bunların hepsini bir noktaya bağlamak istiyorum.
Hı hı.
Esad rejimiyle de Türkiye'nin doğrudan temasa geçmesi için bence çok elverişli bir dönem.
Hı hı.
Bütün bu bahsettiğim hususlardan dolayı.
Benim de konuyu getirmek istediğim yer orasıydı hocam. Tam da yerinde bıraktınız konuyu. Uzun süredir kara harekatını konuşurken bir yandan da Ankara-Şam arasında bir temas kurulmasından bahsediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan artık açık açık böyle bir şeyin mümkün olacağından da bahsediyor. Haziran sonrasını işaret ediyor. Diğer tarafta da bu kara harekatını işaret edenler de var. Önce kara harekatı, sonrasında Ankara-Şam arasında temas gibi. Şimdi sizin bıraktığınız yerden devam edeyim. Tam da uygun bir pozisyondayız dediniz bu temasın kurulması için. Peki velev ki böyle bir temas kurulursa taraflar bu normalleşme süreci için nihayetinde 11 yıllık bir bunalım var, buhran var iki taraf arasında. Kim ne ister bu normalleşme sürecinin nihayet ermesi için?
Şimdi Suriye'nin tabii en baş koşulu işte o, çünkü Türkiye'yi işgalci güç olarak görüyor.
Hı hı.
Hatta bugün Suriye Parlamentosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Vaka, Suriye'de parlamentonun bir önemi yoktur çünkü demokratik bir ülke değil ama bir açıklama yapmış. İşte ilk önce işgalci güç Türkiye bizim topraklarımızdan çekilsin diye.
Hı hı.
Şimdi geçenlerde Faysal Miktat, ben daha ziyade tabii Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamaya bakarım bir parlamenterden ziyade, yani bu da Suriye özelinde olduğu için.
Hı hı.
Faysal Miktat önemli açıklamalar yaptı ve dedi ki yani biz bu geniş çaplı bir savaşa bunun evrilmesini istemeyiz. Bir çözüm yolu arıyoruz. Yani ılımlı, görece daha ılımlı. Faysal Miktat esasında evvelden Dışişleri Bakan Yardımcısıydı ben Suriye'de görev yaptığımda.
Hı hı.
Son derece Türkiye'ye karşıtı bir insandır. Bizim ilişkilerimiz iyiyken de esasında Türkiye'yi pek sevmezdi. Fakat o son yaptığı açıklamanın ben olumlu emarelere işaret ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi Türkiye zaten işgalci güç falan değildir. Bizim başka ülkenin toprağında gözümüz falan yok. Ama biz kendi güvenliğimizi de sağlamak durumundayız. Eğer o ülkenin ordusu, o ülkenin başındaki kişiler kendi güvenliğini sağlayamıyor ise. Şimdi ben zaten biliyorsunuz istihbarat kuruluşları arasında görüşmeler var.
Var. Hı hı.
Yani doğrudan Cumhurbaşkanları görüşür mü bilmiyorum. Çünkü hani Sisi ile Cumhurbaşkanı el sıkıştığında bile onun öncesinde Dışişleri Bakan Yardımcıları 3 tur müzakerelerde zaten bulunmuşlardı.
Evet.
Yani bir altyapı hazırdı.
Hı hı.
Ama işte Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyinde belki Daha ileriki bir safhada Dışişleri Bakanları düzeyinde temasın olması Nurdan Hanım şart. Çünkü işte yok bazen haberlerde okuyorum son bir haftadır. Efendim İran üzerinden mesajlar mı iletiliyor? Yok işte Rusya.
Hı hı.
Bizim aracıya ihtiyacımız yok. Bizim çünkü Suriye ile çözmemiz gereken çok ciddi sorunlar var. İşte bu terör meselesi, terör meselesi Suriye için de bakın Suriye hala kuzeydeki topraklarına hakim olamıyor bu terör örgütü yüzünden. Şimdi ortak işbirliği yapılsa mı daha iyi, yoksa farklı kulvarlarda mücadele edilirse mi daha iyi?
Hı hı.
İkincisi mülteci meselesi bakın. Yani şimdi ben bu arada bu hani Esad'la normalleşme veya diyalog vurgusunu yaparken hep şunu da düşünüyorum. Muhtemelen Türkiye'de yaşayan 3.7 milyon resmi rakamlara göre Suriyeli bunu böyle tedirginlikle izliyor bu süreci. Şimdi onların da tabiatıyla geleceklerinin düşünülerek hareket edilmesi gerekiyor. Yani Suriye ile bizim oturup konuşmamız gereken çok konu var ama öncelikli olarak terörle mücadeleyle odaklanılması gerekiyor. Bu da şimdi tabii kara harekatı sonrasında olursa bu bizim elimizi güçlendirecek bir nokta olur.
Hı hı. Elbette, evet.
Yani ben Suriye'nin yerinde olsam bir an evvel Türkiye ile angajmana girmek isterim. Doğruyu söylemek gerekirse.
Hı hı.
Ama süreç yani Cumhurbaşkanı da söylediği gibi zamanı geldiğinde oturulur, konuşulur ama bence doğru zamandayız.
Hı hı.
Kademeli olarak seviye yükseltilerek karşılıklı belirli konularda anlayışla varıldığı takdirde o Suriye ile angajmana girilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Peki, saha karışık, daha çok konuşacağız gibi görünüyor zaten hocam, sıcak bölge.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Nurdan Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür.